Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz okul öncesinde yaratıcılık ve geliştirilmesi. 5. videomuz. ÖABT genel tekrarı. İlerleyen dakikalarda önemli bilgileri size vurgulayacağım. İlk olarak yaratıcılıkla zeka arasında doğrudan bağlantı yoktur. Yüksek zeka, yüksek yaratıcılığın garantisi değildir. Ancak yaratıcılık için minimum zeka düzeyinin yani IQ'nun 125 olması gerekli olduğu ortaya konulmuştur. Yaratıcılık eğitim yoluyla geliştirilebilir ya da bastırılabilir. Yaratıcılığın aşamaları vardır. 4 tanedir. Bunlar hazırlık, kuluçka, aydınlanma, değerlendirme. Bunlar önemlidir. 5. seçeneğe koyar, bunu soru olarak karşınıza getirebilir. Algı nedir? Duyu organları ile alınan verilerdir. İmge, duyu organı olmadan zihinde canlandırabilmedir. Simge, imgelerin sembolleştirilmiş halidir. İmgelem ise geçmiş imgelerin yaratıcı şekilde kombinasyonudur. Yaratıcılığın boyutları vardır. Birinci olaraktan akıcılık, hızlıca ve özgürce fikir üretmedir. İkincisi esneklik, var olan sınırların dışına çıkabilme. Orijinallik, önceden bilinmeyen yeni alternatifler üretebilme. Detaylara girme ise problemleri doğru şekilde anlama ve ayrıntılı düşünmedir. Burada arkadaşlar önemli olaraktan yaratıcılıkta Guilford önemli isimlerdendir. Yani öncüsüdür. Yaratıcılığın öncüsü Guilford'tur. Bu genelde sınavlarda çıkıyor. Unutmamanız için sarı bir şekilde oraya koydum. Evet arkadaşlar, yaklaşımlar işleyeceğiz şimdi. Psikoanalitik yaklaşım. Yaratıcılıkta neyi ifade ediyor? Yaratıcılık bilinç dışının dışa vurumudur diyor psikoanalitik yaklaşım. Hümanist yaklaşım ise yaratıcılık insanın olumlu yönlerinden biridir. Kötüye kullanılması toplumsal şekillendirmeden kaynaklanır. Çağrışım yaklaşımı ise yaratıcılık fikirler arasındaki çağrışımların sayısına ve alışılmamış olmasına bağlıdır diyor. Gestalt yaklaşımına göre de yaratıcılık bütüncül düşünme ve A tipi öğrenmeyi gerektirir diyor. Bilişsel ve gelişimsel kurama göre yaratıcılığın geliştirilmesi eğitimin temel amacıdır. Faktöriyalist yaklaşıma göre yani Guilford'a göre yaratıcılığın üç temel boyutu zihinsel işlemler, içerik, ürün yani küp kuramıdır.
Duyuş ve yaratıcılık modeli vardır. Duyusal ve kişilik özellikleri önemlidir burada. Bileşenler modeli vardır. Yaratıcılık 3 bilişsel, 3 duyusal özelliğin birleşimidir diyor. Evet arkadaşlar, yaratıcılığın gelişimi 3 evreden oluşur. Deney evresi, sembolik evre, gerçekçi evre. Bunları kısa kısa yazdım, aklınızda daha net kalması için. Deney evresinin 0-3 yaşı kapsıyor. Refleksif ve duyu organlarına dayalı olarak dünyayı tanıma evresi. Sembolik evre 4 yaş, 4-9 yaş hayali oyun, sembolik düşünme, yaratıcılık artıyor burada. 4-9 yaş. Gerçekçi evre ise 9 yaş ve sonrasını kapsıyor. Somut ve gerçekçi, duyu organlarına dayalı düşünme, yaratıcılıkta kritik dönem desteklenmesi köreliyor arkadaşlar. Bu 9 yaş ve sonrası yaratıcılıkta kritik dönem olarak ifade ediliyor. İşleve takılma, bir nesneyi yalnızca amacına uygun kullanma, amaç dışına çıkamamadır. Zihinsel kurulum, bir problemin çözümü için yalnızca zihinde kalıplaşmış çözüm yolunu kullanmadır. Kültürel engeller, toplumsal dışlanma korkusu ile sınırlı düşünme ve üretme. Duygusal engeller ise hata yapma ve başarısızlık korkusu. Yaratıcılığın geliştirilmesi için yapılandırılmamış açık uçlu ve hayali oyunlar tercih edilmelidir. Bol uyarıcı materyal ve fırsat sunulmalı. Çocukların yaratıcı faaliyetleri öğretmen tarafından pekiştirilmeli. Olumsuz eleştiriden kaçınılmalıdır arkadaşlar. Yaratıcılığın geliştirilmesinde iki bakış açısı vardır. Bunlar nelerdir? Müdahaleli yaklaşım, müdahalesiz yaklaşım vardır. İki tanedir. Bunları unutmayalım. Müdahaleli yaklaşım, yani müdahale ediyorsunuz. Müdahalesiz yaklaşım, yani hiçbir şekilde bir şey yapmıyorsunuz çocuğa. Müdahalesiz, yani uzaktan izleyerek bakıyorsunuz. Yaratıcılıkta morfolojik sentez tekniği. Durumun belirlenmesi, nesnelerin belirlenmesi, ögelerin belirlenmesi, ögelerin seçimi, ögelerin birleştirilmesi. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yaratıcılıkta morfolojik sentez tekniği önemlidir. 5 tane maddesi vardır. Durumun belirlenmesi. İlk önce durum belirleniyor. Daha sonra bu duruma nesneler belirleniyor. Daha sonra ögeler belirleniyor. Sonra ögelerin belirliyoruz ya, onlar arasında seçim yapıyoruz. Ögeler arasında seçim yapılıyor. Sonra daha sonra ögeleri birleştiriyoruz.
Evet arkadaşlar, son olarak da yaratıcılıkta sıklıkla kullanılan teknik vardır. Çok önemlidir. Genelde sorularda çıkıyor bu. Yaratıcılıkta sıklıkla kullanılan teknik beyin fırtınasıdır. Evet, unutmayalım, beyin fırtınasıdır. Yaratıcılıkta etkinlik vardır. Genelde bu etkinlik bir teknikle ortaya çıkıyor. Scamper tekniği. Yaratıcılıkta etkinlik vardır. Bu etkinliği bir teknik yoluyla çözüyoruz arkadaşlar. Bu da Scamper tekniğidir. Bu iki bilgiyi sakın sakın unutmayın. Çünkü sorularda çok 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 çıkmış bulunmakta. İlerleyen konularda ise sorularımızı zaten bu bilgileri pekiştireceğiz. Şimdilik konumuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sayfamı beğenip takip etmeyi unutmayın. Başarılar dilerim.